Ah yar, keşke ben sen olsaydım, sen de ben. Sen bekleseydin, ben gelmeseydim. Sen özleyen olsaydın, ben özlenen. Canım dediğinde canın çıkıp bana koşsaydı. Yüreğimle yüreğini sarıp canında yok olsaydım. Söyle yar, şimdi beni iflah etmeyen nar hasretinle nasıl baş edeceğim? Zor olan ayrılmak değildir. Asıl zor olan ayrılıktan sonra o acıtan bekleyişlere direnmektir. Zor olan unutulmayan hatıraları unutmaya çalışmaktır. Asıl zor olan severek ayrıldığın sevdiğini bir daha asla görememektir. Zor olan yatağına uzanıp keşke dedirten umutlarının göz göre göre tükenmesini izlemektir. Ama asıl zor olan, dedim ya, ayrılığın kendisi değil, ayrılığın ertesidir.